Rusya Economist dergisine cevap verdi. Kısa bir süre önce Economist dergisi şu an yaşanan ve gelecekte daha da derinleşmesi beklenen gıda sıkıntısına sebep olarak Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesini göstermişti. Ancak Kremlin'den cevap gecikmedi ve tabii olarak reddetti. Bilakis Rusya bu olumsuz duruma sebep olarak Batı'nın Rusya'ya olan yaptırımlarının bunu tetiklemesini gösterdi. Peki bu sıkıntı nasıl meydana geldi? Zaten salgın ile dünya tedarik zincirlerinde kırılmalar oluşmuş ve üretici ülkeler tedbir amaçlı gıda ihracatını kısıtlamaya başlamıştı. Buna ek olarak her ülke kendi çapında stok yapmaya başlamıştı. Ukrayna ile Rusya çatışmaları başlayınca bu iki ülkenin küresel buğday arzının yaklaşık üçte birini oluşturması, Ukrayna'nın bu ve diğer gıda ürünlerini alıcılara ulaştıramaması büyük sorun oldu. Zira Ukrayna ayrıca önemli bir mısır, arpa, ayçiçek yağı ve kolza yağı ihracatçısıyken bunları da satamadı. Bu durumda küresel sıkıntıyı derinleştirdi. Son olarak belirtmek gerekir ki Birleşmiş Milletler raporuna göre dünyadaki otuz altı ülkenin buğday ithalatı yapmakta ve yarısından fazlası Rusya ve Ukrayna'ya güvenmektedir. Bu gerçeklik olası bir açlık ihtimalini de gündemde tutmaktadır. Bedrettin Şimşek, Haber Yerküre.